Teğet kiriş açı. Köşesi çember üzerinde olan bir kiriş ile bir teğetin belirlediği açıya teğet kiriş açı denir sevgili gençler. Zaten dikkat edecek olursanız şekil üzerinde A T B kiriş, D doğrusu teğet olmuş. Buradaki alfa açısı teğet kiriş açı olarak isimlendirilebilir. M A T B açısı alfa teğet kiriş açı olmak üzere gençler. Unutmayınız lütfen. M A T B açısı gördüğü yayın yarısıdır. Aynı çevre açıdaki gibi. Burayı çerçeve içine alalım gençler. Çok önemli burası. Teğet kiriş açı neymiş demek ki gençler? Gördüğün yayın yarısıdır. Bir iki uygula yapalım gençler. Bununla ilgili daha iyi anlayacağınızı inanıyorum. Bir çember verilmiş. Bakın soruyu şakır şakır artık eskisi gibi değiliz gençler. Daha çabuk çiziyoruz. Sizler de hızlanmışsınızdır. Şuraya A demişler. Buraya B. Buraya da C demişler arkadaşlar. Burada D köşesi. X açısını burayı soruyorlar bize. Ne vermişler hocam diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Burası yetmiş iki derece. Burası da kırk derece olarak verilmiş arkadaşlar. D doğrusu burası da. D doğrusu çembere A'da teğet. Verilere göre X kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın ne demişim? Teğet kiriş açı gördüğü yayın yarısıdır. O zaman önce yazalım. kırk derece neyi görüyor? Yayı gördüğü A C yayını. O zaman burası çevre açıdan seksen derece. Bu bize şu kolaylığı sağlayacak arkadaşlar. Burası da şu açı teğet kiriş açı da kırk derece olacak. seksenin yarısı olacak. Artık üçgenin iç açılarından üçgenin iç açılar toplamından kırk, yetmiş iki, seksen. Bakın hepsini toplayacağım. Yani seksen, yüz elli iki artı x eşittir yüz seksenden. X buradan yirmi sekiz derece olarak bulunuyor arkadaşlar. Bu cebimize dursun. Bir uygulama yan tarafa yapacağım. Hocam zaten siz yan tarafı boş bırakmaya çalıştınız dediğinizi duyuyorum buradan. Bakın yine bir çember verilmiş gençler. Bu defa teğetler bir burada bir de buradan verilmiş arkadaşlar. Şu şekilde teğet çizmişler.
Şu şekilde açılar oluşturulmuş. Burası yetmiş iki derece vermiş gene gençler. Şurası yetmiş iki derece. Bu açıda kırk sekiz derece verilmiş. Bana sorulan açı burası. D bir ve D iki. D bir ve D iki çembere teğet gençler. Bunları yazmamda fayda var. Hani orijinali görün diye çembere teğet. Verilere göre X kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar sorunun orijinalini yazdık. Bakın ne demişim? Teğet kiriş açı görmüş olduğu yayın yarısıdır. O zaman bu arkadaşımız yetmiş iki ise bu yay yüz kırk dört derece olarak bulunur. Bu yay, bu açı kırk sekiz derece ise bu yay, yay doksan altı derece. Konuşamadım gençler. Burası x ise burası iki x'tir. Çünkü çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. Bu zaman ne yaparız? O zaman diyorum ki iki x artı yüz kırk dört artı doksan altı neyi vermek zorunda gençler? Hocam üç yüz altmış derecedir dediğinizi duyar gibiyim. iki x artı yüz kırk dört, yüz elli, iki yüz kırk eşittir üç yüz altmış. iki x eşittir yüz yirmi ise gençler x de buradan altmış derece olarak bulursunuz. Yukarıdaki verilere göre M T B A eşittir alfa kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız çevre açı gördüğü yayın yarısıdır. O zaman alfa ise bu arkadaşımız iki alfa gördüğü yay. Peki teğet kiriş açı neydi? Teğet kiriş açı da gördüğü yayın yarısıydı. O zaman burası da alfa olmak zorunda. Artık yazabilirsiniz. Dersiniz ki A T C üçgeninde gençler iki iç bir dış, yani alfa artı kırk altı derece eşittir seksen iki derece olmak zorunda. Buradan alfa eşittir otuz altı derece olarak bulursunuz arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre M A B T eşittir x kaç derecedir diye sormuş. Gençler hatırlayın. Teğet kiriş açı, bakın burada T değme noktası yani teğet noktası olduğuna göre şu açıya, e, yaya yüz yirmi derece diyebilirsiniz. Çünkü gördüğü yayın yarısıydı. Peki aynı mantıkla arkadaşlar şuraya mavi kalemle yapayım. Çevre açıda gördüğün yayın yarısıydı. O zaman burası da altmış derece olarak bulunmuş olur. İkizkenar üçgen olduğu için zaten taban açılar eşit. Bunlar x. Bu durumda yazıyorum. Diyorum ki A B T üçgeninden gençler x artı x artı altmış eşittir yüz seksen derecedir. Buradan iki x eşittir yüz yirmi derece, x eşittir altmış derece olarak bulursunuz ki bu da zaten M A B T açısını sormuş oldu zaten. O da eşittir x eşittir altmış derece olur.
Yukarıdaki verilere göre M C D yayı kaç derecedir? Arkadaşlar B D yayına A, buraya B diyelim. Sorulan C D yayına da X diyelim. Bu durumda neler var şimdi karşımda bakın. Birincisi seksen derece teğet kiriş açı olduğu için X artı A eşittir yüz altmış derece. Neden? Teğet kiriş açı özelliğinden. Yine altmış dört derecede teğet kiriş açı. Yani bu defa X artı B eşittir altmış dördün iki katı yüz yirmi sekiz derece. Yine teğet kiriş açı gençler. Bu bize şu kolaylığı sağlar. Bunları tarafı tarafı topladığınız zaman siz iki x artı A artı B'nin iki yüz seksen sekiz derece olduğunu buldunuz. Bunu bulut için alıyorum arkadaşlar. Birazdan yağmur olup yağacak. Bir de elimizde ne var? Bakın A B çap olduğu için onu şuraya yapalım. A B çap olmak üzere A artı B artı X'in de biz yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Şimdi ben bunları alt alta yazacağım arkadaşlar. Yok etme yapacağım. Yani A artı B artı iki x'i de eşittir iki yüz seksen sekiz bulmuştuk. Yeşil kalemi al Nevzat. Bakın yukarıdakini eksiyle çarpıyorum ki A ile B yok edeyim. Bu durumda eksi A eksi B eksi X eşittir yüz, eksi yüz seksen. Aynı mantıkta A artı B artı iki x de iki yüz seksen sekiz oldu. Bunları taraf tarafa toplayalım. A'lar ve B'ler gittiği zaman X eşittir yüz sekiz derece olarak bulursunuz ki bu da zaten M C D yayı eşittir X'ti. Bu da yüz sekiz derece olur. Yukarıdaki verilere göre M A T B açısı eşittir X kaç derecedir diye sormuşlar sevgili gençler. Şimdi bakın ben burada iki tane şık işaretliyorum. Birincisi neydi? Birincisi, şuraya renkli kalemi yapayım. Arkadaşlar çevre açı yazalım. Gördüğü yayın yarısıdır. Gördüğü yayın yarısıdır. Bunları kazanımlarımda ve sorularda anlattım. Yani şu açıya biz ne diyebiliriz o zaman? doksan altı derece diyebiliriz arkadaşlar. iki diyelim. iki gençler. Renkli kalemi yine aldım. Teğet kiriş açı gençler. Teğet kiriş açı. Bu neydi? Aynı mantıktaydı. Gördüğü yayın yarısıdır.
Bu durumda gençler burası da artık ne olmak zorunda o zaman? Çünkü teğet kiriş açı B T C açısı kırk sekiz derece olacak. Artık yazıyorum, diyorum ki A C T üçgeninde üçgenin iç açılar toplamından üçgenin iç açılar toplamından x artı kırk sekiz artı kırk sekiz artı otuz altının yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. İse gençler siyah kalemi al Nevzat. X artı doksan altı yüz iki yüz otuz iki eşittir yüz seksen dereceden. Buradan x'in de kırk sekiz derece olduğunu bulursunuz. Bu da ne demekti zaten gençler? M A T B açısı da kırk sekiz derece olarak bulmuş oluruz.